Efendim merhaba. Sohbetimin bu bölümünde Türklerin İslam medeniyetine, diğer bir anlatımla İslam kültürüne katkılarını anlatacağım. Bilindiği üzere tarihte Türkler Gök Tanrı adı verdikleri bir inanç biçimi oluşturmuşlar ve bu inanç biçimini tarihte kurdukları Saka İmparatorluğu, Altay İmparatorluğu, Hun İmparatorluğu, Göktürk İmparatorluğu gibi İslam'ı doğuşundan önceki yüzyıllarda kurduğu imparatorlukları aracılığıyla Asya, Avrupa, Afrika kıtalarına bu kültürlerini taşımışlardır. Asya, Avrupa, Afrika kıtalarında yüzlerce yıl, hatta binlerce yıl sürdürdükleri hakimiyetlerinde bu kültürü, gök tanrı inanç biçimi olan bu kültürü bölge ahalisine alıştırmışlar, adapte etmişlerdir. Dolayısıyla kültürler içerisinde bulunan, yani gök tanrı inanç biçimleri içerisinde bulunan tanrılarını, yani mevlalarını gökte, ayda ve ulaşılması zor dağlarda aramışlar. Ulaşılması zor dağlara Tanrı Dağı adı vermişler. Tanrılarını gökte, ayda aramalarından dolayı ulaşılması zor, yukarılarda olduğu inancından dolayı isim olarak Gökhan, Ayhan, gibi, Yıldızhan gibi çocuklarına isimler vermişlerdir. Tanrılarını, yani Mevlalarını Ulu, Yüce diye anmışlar. Ulu Tanrım ne olur alma canımı gibilerinden dualarını yapmışlardır. Tanrı'nın kainatı yaratıp yönettiğine, irade sahibi olduğunu kabul etmişler. Yağmuru yağdırdığını, doluyu durdurduğunu inanmışlardır. Bu inanç biçimlerinde iyi ruh, kötü ruh olarak kabul etmişler. İyi ruhu sevap, kötü ruhu da günah olarak nitelemişlerdir.
Tanrı'nın kainatın yeri, göğü yarattığını, canlılara can verdiğini, güçlere güç verdiğini, onları yaşatıp öldürdüğü ve hatta dirilttiğine inanmışlardır. Tanrı'ya ulaşmak için oruç tutma, dua etme gibi İslam'ın temel prensipleriyle yakından alakalı olan inanç biçimlerini geliştirmişlerdir. Yine Türklerde yaygın inanç biçimi olan ilahi sayılardan kabul edilen 9 sayısıyla ilgili inanç biçimlerini oluşturmuşlar. Bu 9 sayısıyla ilgili ayrı bir programda ayrıntılı değinmemiz gerekir ama pek çok örneklemeleri var. Anadolu'muzda da var halen yaşanan. İlgili 9 sayı ilahi sayı kabul etmişler. Gökün, yani dünya, kainatın 9 kattan meydana geldiğini, ortasında da dünyanın biz insanların bulunduğuna inanmışlardır. Bir dualarında 9 sayısı, 9 alemin varlığı Tanrım diye dualarını yapmışlar. 99 sayısını da ilahi sayı kabul ederek Tanrı'nın sıfatlarından, isimlerinden birisi olduğunu kabul etmişlerdir. Bunların yanı sıra gök tanrı inanç biçimi, bunların yanı sıra adak, kurban inancını oluşturmuşlar. Yağmur duası, şükür duası gibi yüksek dağlarda Tanrı'ya karşı ibadet biçimlerini, toplu ibadet biçimlerini geliştirmişlerdir. Günümüzde kullandığımız yağmur duaları, şükür duaları bu geleneğin parçası olduğu bilinir. Bazı ağaçlara, yani doğaya, çevreye, yeşilliğe verdiği önemin de bir kanıtı, ispatı niteliklidir bu. Çınar, ardıç, iğde gibi ağaçları kutsal kabul etmişler. Bu ağaçların dallarına adak, dilek, istek dileklerini bildirmek amacıyla dualarını yapmışlardır. Yine Anadolu'da günümüzde yaygın olarak bildiğimiz, tuttuğumuz bir inanç biçimi vardır. Albastı, kırkbastı, çemre inançları bu gök tanrı inanç biçiminin günümüz geleneklerindendir. Hal böyleyken 620'li yıllarda doğan yüce dinimiz İslam dininde sonra kurulmuş devletlerimiz yine hakim olduğu bu Asya, Avrupa, Afrika kıtalarında ki buradaki devletlerimizi de söyleyelim. İslam'ın doğuşundan sonra söz konusu bölgelerde hakimiyet kurmuş Türk devletlerini, imparatorluklarını, devletlerini, Babür İmparatorluğu, Hindistan Dehli İmparatorluğu'nu, Afganistan coğrafyasında Avşarları, yine Afganistan, Hindistan yöresinde Balaban Devleti'ni, daha sonra Memluklu Devleti'ni, Memluklu'dan önce Selçuklu İmparatorluğu gider. Selçuklular vardır. Ondan sonra Osmanlı, Memluklular vardır, Osmanlılar vardır. Atalarımızın o İslam'ın doğuşundan sonra da İslam'ı tebliğ etme görevleri arasında bölge ahalisine İslam'ı tebliğ ederken bölge ahalisi hiç yorulmamış, zorlanmamış. Çünkü daha önce Türklerin o bölgelerde aktardığı inanç biçimiyle İslam inanç biçiminin hiçbir farkı ya da büyük benzerlikler olduğunu görerek hiç endişesiz ve şüphesiz kabul etmişlerdir. Bu konuda şunu da girmek isterim. İslam'ı, TÜRKLERİN İslam'a katkıları ya da kazanımları konularına girmek isterim. Yüce Peygamberimizin vefatından sonra Emeviler iş başına geliyor bilindiği gibi Araplarda. Emevi devleti bir asır boyu Emevi Arap İslam alemini yönetiyor. İslam alemini yönettiği dönemde gerek Peygamberimiz Ehli Beytine gerekse bölgede devletleri içerisinde bulunan Türklere katliam nitelikli baskılar, zulümler yapıyor. Bu zulümleri gidermek amacıyla Oğuz Bey'i, Ebul Müslim Horasani ve Peygamberimizin amcasının oğlu Ebul Abbas ittifak kuruyor. Bu ittifak sonucunda büyük bir isyan çıkartıyorlar. Bu isyan sonucunda Emevi devleti yıkılıp yerine Türklerle Arapların ittifakıyla bir Abbasi devleti kuruluyor. Bu Abbasi devleti de tabii ki Türklerin İslam'a büyük katkılar arasında yer alıyor. Efendim, sohbetimi burada sonlandırıyorum. Siz değerli takipçilerime, arkadaşlarıma bir dahaki videomuzda, bir dahaki sohbetimizde buluşmak üzere diyorum. Selam ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.